Kazanmak için hile yapar mısın?
Yerine göre yaparım.
Yok.
Yok. Çünkü haram katıyor içine.
Yaparım. Sahip olmak istediğim şeye yaparım.
Hayır.
Yaparım. Her türlü.
Doğru bir şey değil hile yapmak. Yani bir sefer zaten bir sefer hile yaparsan, bir sefer çalarsan arkası gelir. Bu yüzden hiç bu işe bulaşmamak lazım.
Yaparım.
Tabii yaparım ya, işim gücüm hile benim. Kazanırsam ama. Ama muhakkak kazanırım. Ama hileli kazanırım, kimse duymaz.
Kazanmak için hile yapmam çünkü çalışkan bir sporcuydum. Spor hocasıydım. Ee, örneğin e, Yalova'da ki bir yarışta e, genç erkekler koşusunda tertip komitesi başkanı Cihan Hoca hile yaptı. E, üç bin metreye çalışmıştım genç erkeklere, beş bine büyüklere soktu, ölüyordum. Yine de kazandım yarışı. E, yani şudur, kazanmak için hileye ihtiyacım yok çünkü çalışkan bir çalışkan insanların, e, dürüst e, sporcu insanların, Atatürk'ün dediği gibi dürüst, zeki, ahlaklı insanların hile yapması mümkün değil.
Yaparım. Çalmak için.